Passat B sekiz buçuk orijinal P L A üç sıfır otomatik park montajı. Tuşumuza basıyoruz. Şu an sağ taraftaki yerleri arıyor. Fakat ben şu iki aracın arasına girmesini istiyorum. Bu yüzden sola sinyal veriyorum. İlerliyorum araçla birlikte. Şu an yeri buldu. Geri vitesi alıyorum. Buraya girebileceğini söylüyor. Şu an müdahale tamamen onda. Ben hiçbir şeye müdahale etmiyorum. Geri yeterince geldiğinde D'yi almamı söylüyor. İlerliyorum. Ve park yerimizi bulduk. Tamamen nizami şekilde ön arka park ettim. Şimdi çıkışı deneyelim. Aracı stop ettim. El freni çektim. Tekrar çalıştırıyorum. Tuşa basıyorum. Diyor ki sinyal verin ve geri vitesi takın. Hangi yöne çıkacağımı bana soruyor. Sağ tarafa sinyal verdim. Geri vitese taktım. Şu an müdahale onda. F'ye takmamı söyledi. Direksiyonu çevirdi ve direksiyonu bu şekilde tutarsam gördüğünüz gibi park yerinden sorunsuz şekilde çıktım. Montajımız sorunsuz şekilde tamamlandı.